CAR-400 Opel AUX USB Bluetooth montajımız. Gördüğünüz gibi teyp kapalı. Açıyoruz. Radyoda. Cihazda herhangi bir ses yok, görüntü yok. Şu tuşa bastığımız zaman aktif oluyor. Gördüğünüz gibi USB'den çalmaya başlıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi gene radyoya geçiyoruz. Cihazı kullanmak istediğimiz zaman gene bu tuş. Search. Kapatıyoruz. USB'de bıraktığımız için direktmen açılıyor. Dediğim gibi radyo için buna basıyoruz, Search'e. GPS yazan tuş arkadaşlar. Şu an radyoda. Şu an cihazda USB'den parçamızı çalıyor.
Love her at a meat parade.